Evet arkadaşlar, müthiş bir videoya hoş geldiniz. Artık girişlerimi böyle yapacağım. Bölüm ona devam ediyoruz. Haritanın az bir yerini kullandım arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlayalım. Bu arada onu da getirttik he birkaç gün sonra. Bir haftayı geçti ama boş ver. Gel lan buraya. Seni Gel lan buraya. Seni öldüreceğim artık. Bıktım sizden, bıktım. Asıl ben seni öldüreceğim lan. Şşş. Gel lan buraya. Asıl sen gel lan. Püf. Lan ben demiştim o sözü. Püf. Lan buna bir şey olmuyor. <coughs> Of. Çıkar şunu. Hayır kalbini. Gel lan bunu buraya. Heh. Şunu şöyle yaptık mı? Lan kolum koptu. Neyse en azından diğer kolum var da. Yaşıyor lan bu da. Lan. Hayır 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 hayır. Sonunda be. Gelin lan buraya. Ya oğlum ben de seni arıyordum. Boşaltma lan. Bu ne lan? Upgrade'lerini almışlar. Dalga geçme lan. Gel lan buraya. O da kid. Lan Titan'ı gördük. Hayır çok güçlenmişsin. Ben seni güçlendireceğim şimdi. Bak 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 bak. Tamam. Tek sen kaldın, seni de. Wow, burada bir tane de daha kalmış. Hayır. Sonunda. Ortalığı da temizleyeyim bari. Çok pis görünüyor. Allah Allah.
Söyle. Tamam. Oğlum su Titan'ın da savaşmak zorunda kaldı ya. Upgrade'i yarıda kaldı. Şuna bak. Daha tam upgrade alamadı ama hemen zaten tedbir rahat gelmişti. Gel lan buraya. Ha ha ha. Çok gelirim. Daha tutturamadım bile. Of! <coughs> Lan bu çok canım yaktı. Gel lan. Aa! Git. Git. Ah. Hayır. Çok güçlüsün. Bu ne lan? Aa, ayağım. Hay senin ayağını anlamam ben. Gel lan buraya. Upgrade'siz mi lan? Lan sen bana upgrade'siz mi dedin? Çabuk gelin. Geliyoruz. Oh, hurra! Of kafam. Deyim söyle yeter bana. Dur ya da ya. Boş ver. Hadi ışınlanıyoruz. Of. Lan. Ne biçim ya oldum lan ben. Lan dur bir dakika. Ben ben niye öyle kaldım? Lan.
Gel lan buraya asıl. Tak. O. Çek şunu göğsümden. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum bu arada. Lan. Çek dedi. Oo. Bu seferlik sen kazandın. Oğlum zaten hep hep ben kazanıyorum. Da, sen de bari upgrade al. Haklısın, ben de upgrade alayım da biraz daha su halimle idare ederim ben. Ben zaten ön, bir e, önceki bölümlerde bayağı bir iyi pat, pataklamıştın. Evet, hadi görüşürüz. Vay hain, çalmışsın he? O zaman ben de gidiyorum. Eyvah, Titanlar gitti. Oğlum ne olmuş burada? Evet, şurada Large T V Man'in şeyi vardı, o ışınlanıp gitmiş. Gel lan buraya. Boss, bana an anlamam ben onlardan. Şunları da bari ele geç. <coughs> Geçirelim. Piş. Aa. Lan yapma. Gibi düş gibi düş. Piş. Piş. Tam bunu direkt ben hallettim. Piş. Lan ne yapıyorsun sen? Gel lan buraya. Of. Of. Hayır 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 hayır.
Lan hayır. Diğerleri de çok güçlülerdi. Ne oldu, tek hamlede indiler. Ya sen de çekil bir oradan hiç. Of. Ya çekil sen de bir oradan, hiçbir işe yaradığın yok zaten. Gel lan buraya. Sizin de işinizi bitireceğim. Gel lan, seninle bitireceğim. Lan hayır. Hayır. Belki bu bu şey işe yarar. Lan pofuduk oldum. Ayıcık bomba ayıcık. Lan ne yaptın bana? Hayır ya, ayıcık bomba oldum ya. Ye. Püf, ha ha. Evet. Arkadaşlar video burada bitiyor. Bir dahaki bölüm çok geçmeden gelecek. Yarın gelecek. Bugün iki tane video çektim. Bugünlük yeter. Her gün iki video artık. Ben de o sırada bir upgrade'lerini vereyim. Hadi görüşürüz. Ay.